Zamanda yolculuk sadece bilim kurgu filmlerine mi özgü? Bilimsel açıdan zamanda yolculuk mümkün mü? Bir dakikada bu ilginç sorunun cevabını keşfedin. Geçmişe ya da geleceğe gitmek gerçekten mümkün mü? İzleyin ve öğrenin. Zamanda yolculuk, yıllardır bilim insanlarının ve bilim kurgu yazarlarının zihinlerini meşgul eden bir soru. Peki, gerçekten mümkün mü? Günümüz fiziği bize ipuçları veriyor. Albert Einstein'ın genel görelilik teorisi, uzay ve zamanın birbirine bağlı olduğunu ve kütleli cisimlerin bu dokuyu bükebileceğini söylüyor. Bu da teorik olarak zamanda eğrilmeler yaratabilir, yani zamanda yolculuk imkansız değil. Ancak pratikte birçok zorluk var. Mesela, ışık hızına yaklaşan bir nesnenin zamanının yavaşladığı biliniyor. Yani geleceğe gitmek mümkün olabilir. Ama geçmişe dönüş daha karmaşık. Solucan delikleri gibi egzotik teoriler ise henüz bilimsel bir kanıt sunmadı. Kısacası, zamanda yolculuk şimdilik sadece teorilerde mümkün ama kim bilir, gelecek ne getirecek? Bu konuyla ilgili yorum yapmayı, videoyu beğenip kanalı